Abla üç tane simit alabilir miyim?
Bizim civarın en iyi fırını burası. Yani biz devamlı buradan alıyoruz. Yani ucuz satmaktan ziyade yani kalite her şey burada. Onun için biz devamlı buraya geliyoruz. Çok uygun. Normalde 2.25'ti daha önce. Piyasada 3 liraydı. Burası her zaman için uygun veriyor. Halk olarak biz yani bir de komşu olarak biz burayı tercih ediyoruz. Takdir ediyorum arkadaşlar yani her zaman için. Zaten aşırı fazlalaştı. Yani piyasanın gittikçe kötüye gidiyoruz. Yani bilmiyorum, her şeyin daha da iyi olmasını tercih ediyoruz. Ekmek ucuz satılabiliyorsa burada diğer şeylerin de ucuz satılabilmesi mümkünmüş tabii.
Halkın memnuniyeti. Herkes 3 liraya versin, 3 liraya alır insanlar. 3,5 lira uygun fiyat. Daha önceden 3 liraya satılan yerler vardı. Burada 2.25'e satılıyordu. İyi, adamlar kazanmasa satmaz. Gramajını bizler bilmeyiz ama tadı normal ekmek. Yanlış yani. Herkes istediği fiyattan satabilir. Kim nereden kazanıyorsa o fiyattan satabilir. Kaç senedir biz bu fırından alıyoruz. Memnunuz. Sıcak, taze. Fiyatı da uygun. Herkes 4 liraya verirken bunlar 3,5 liraya veriyorlar. Geçtiğimiz günlerde 3 liraya verilirken 2.25'e veriliyordu yani. İyi, uygun fiyat. Günde 2 ekmek alıyorum ama günde 10 tane ekmek alanlar var. Ya benim için fark etmez. Benim için 50 kuruş belki 1 lira kar ederiz ama 10 tane ekmek alanlar var. 15 tane ekmek alanlar var. Kalabalık aileler var.
Şu andaki fiyatımızı biz gene halk ekmeğin fiyatına çektik. 3,5 yaptık. Çünkü ham maddeler o kadar çok arttı ki. Un fiyatları olsun, elektrik fiyatları, doğalgazlar, yani çıkılmaz bir hal oldu.
Biz gene uygun fiyata veriyorduk ama zararına veriyorduk biraz ama şu anda gene 3,5'tan veriyoruz. Normal fiyatımız 4 lira. Bugün itibariyle 3,5'a veriyoruz. Gene bu şekilde halkımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan bizim çoğu ürünlerimizde de uygun fiyatlı var. Mesela 16 kişilik yaş pastamız 45 TL. Baklavamız, tereyağlı baklavamız 45 lira. Yani daima halkımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Olduğumuzu da düşünüyoruz yani. Allah'a çok şükür herhangi yaralı maralı bir şey olmadı. Olacaktı zaten. Yani biz yapacaktık. Arkadaş biraz erken davrandı. Tepkiler demek ki çok şey olmuş. Ondan biraz erken davrandı. Yapılmaması gereken bir hareketti aslında. Burada o kadar müşterimiz vardı içeride, çalışan personelimiz var. Yapılmaması gereken bir hareketi yaptı. En son yakalanmıştı. Şu anda ev hapsinde olduğunu duyduk. Ev hapsine almışlar. Gene uygun satıyoruz. Bir de saat 10.30'da 11 arası bunu yapan bir arkadaş her şeyden her şey yapabilir yani. Evet, genelde yoğun oluyoruz. Vatandaşımız da memnun. Ürünlerimiz kaliteli, her şeyim, ekmeğimiz de çok kaliteli. Yani öyle ucuz satıyoruz diye öyle kötü mal kullanmıyoruz. Her şeyin en iyisini kullanıyoruz. Yok, 210 gram ekmek normal fiyatı 4 lira, biz de 3,5 TL. A'dan Z'ye tüm ürünleri kendimiz yapıyoruz. Hiç dışarıdan ürün almıyoruz. 1,5-2 yıldır var.